Merhaba. <coughs> Merhabalar, ben de bu Tungsten'den Tungsten. Bugün yeni bir Godzilla God of Destruction moddan Invade'e devam ediyoruz. Sadece oynayacak 3 kaju kaldı. Biliyorsunuz Defend'leri bitirdik. Görüyorsunuz Defend'ler bitti. Invade'ler de bu şekilde sadece 3 kaju kaldı. Bugün Mechagodzilla 2 ile hiç oynamamışız. Ama ben bir Anguirus istiyorum yani. Bir Anguirus'la oynayalım ya. Hadi Anguirus'la oynayalım. Anguirus bak. Godzilla'nın ilk savaştığı düşmanı. Oğlum ezan da bitmedi hakikaten ya. Neyse. Yoksa ezan değil mi? Bilmiyorum. Ben anlamıyorum çok. Anguirus Godzilla'nın en eski düşmanlarından biri ve biz onunla hiç oynamadık. En eski düşmanlarından biri diyorum. En eski düşmanı lan. İlk savaştığı rakibi. Bu arada bunun <laughs> çarpısı çok kötüymüş. Ya bu Anguirus'la hareket etmek çok zor ya. Bununla hızlı gitmenin bir yolu yok mu? Bite var. Allah'ım ya. Underground Shelter. Fuck you. Tamam, biz böyle gideriz. Biz normal bir şekilde yürüyeceğiz. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Anguirus kirpiye benzemiyor mu? Bir düşünün. Ben bir gün kirpi görmüştüm yolda. Sonra o birkaç gün geçti. Kirpinin kilosuna ve tipine kadar hatırlıyorum. Kirpilerin tipi çok farklı olmuyor ama eminim o kirpiyi sonra bir daha gördüm. Yanımda bir daha vardı. Ve o sefer fare sandık, sonra baktım dedim ki lan bu kirpiyi ben daha önce gördüm. Bu kirpiyi ben tanıyorum dedim. Brom dedim. Ne haber bro dedim. Unuttun mu beni dedim. Ama benziyordu. Aynı kilodaydı. Aynı büyüklükteydi. Ayı gibi bir şeydi ya böyle. Şey, sıçan gibi bir şeydi hakikaten ya. Kirpiler o kadar büyük oluyor mu bilmiyorum. Bak kirpi. Ya Mechagodzilla bir git ya. Allah aşkına bir git. Dairemiz nasıl? Bu mu? Bu mu? Allah aşkına bu mu dairesi? Oğlum Anguirus'a hiçbir şey koymamış oyunu yapanlar ya. Abi hayat oyundaki bu arada en kötü kaju bu büyük ihtimal. Hani bence Anguirus ya. Hakikaten Anguirus. Şimdi ben şu Mechagodzilla'ya bir döneyim de bunu pataklayayım. Gel bakalım gel. Bak şimdi bak. Of of of. Bak bak. Hop. Ulan nasıl boşa gitti? Bak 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 bak. Allah'ım yeter ya. Hiç abi hiçbir şeyde hasar vermiyor ya adamın. Hani bu kadar vasıfsız bir <laughs> kaju görmedim ya. Anguirus'un Showa dönemindeki Anguirus'un olduğu bütün filmler bir güzel zevkli oluyordu. Ama ilk gözüktüğü film değil. O film hakikaten biraz vasat da. Hani bunların Gigan'la falan kapıştığı film onlar zevkli hakikaten. Gigan'la King Ghidorah'la kapıştıkları film falan. Onlar böyle bir zevkli hakikaten ya.
Ama hakikaten oynaması çok zor kanka seninle yani. Bunu da bil yani. Bak bak komboya bile sokamadım herifi. Gör yani. Gör. Zorsun Anguirus, zorsun. Gene R2 bastım. Hep böyle kurtuluyoruz zaten. Dın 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 Ya küçükken şu müziği kaydediyordum falan. Küçükken bende şey vardı. Böyle müzikleri falan kaydetmeyi bilmiyordum. Ama böyle internet yokken falan da dinlemek istiyordum. Böyle MP3 falan olarak indirmeyi bilmiyordum. Ben de şey yapıyordum. Mesela bir tane telefon alıyordum yanıma. Bir tane daha telefon var yani. İki tane telefon tutuyorum. Bir taraftan müziği açıyorum. Diğer tarafında video sekmesini açıyorum. Kameradan video çekiyorum. Müziği şey yapıyorum. Ama şeyi hatırlıyorum bak. Böyle video falan çekiyorum ya. Bazen şey falan oluyor. Öksürüyorum falan böyle. Arkada müzik çalıyor. Hatta çalan müziği de hatırlıyorum. Star Wars'un ilk filminde Darth Maul'la Qui-Gon'la Obi-Wan'ın kapıştığı sahne var ya. Duel of Fates müziği çalıyor arkada. Böyle arka şey açıyor. Dın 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 dı dı dı. O şimdi o müzik çalıyor ya. O müzik çalarken ben böyle o zaman hasta mıymışım, ne yapmışım böyle şey arkada şey ses geliyor. <coughs> Falan diye sesler geliyor. <coughs> Diye böyle öksürüyorum arkada. Ama müzik çalıyor. Tabii aklıma nereden gelmiş bunun iyi bir fikir olabileceği ben de bilmiyorum. Ama sonra müzik açıp dinliyordum. Vay be. Dur şuradan su alayım. Ben burada uzaklaştım, gene bir su aldım. Su hayattır ya. Su önemli. Hatogaya is now on charge. Allah dur lan çok düştü. Bir suyumu içeyim ben.
現れました。アンギラスです。G フォース、各部隊を追突。作戦開始してください。
Devam. Tamam, buradan devam. Burada 5 metre kazansak karlı. Zaten bu seviyelerde çok bir şey kazanmaya gerek yok boy olarak. Ondan sonrakilerde zaten o açığı kapatıyoruz. Sıkıntı yok. Ama yine de 5 metre kazanalım yani. Minimum. Minimum değil ya. 5 metre kazansak yeter yani. O ideali. Bence. Yani evet. Onay da geldi. Onay da geldiğine göre. Şimdi buradan jeneratör. Yalnız bu 5 metre biraz abarttık galiba. <laughs> 4 metre falan daha iyi. Daha mantıklı bir karar olur.
Batra'yla oynamak çok rahattı ya. Vallahi bak Angurus'a geçince bir zorlandım hakikaten. Bu ne ya? Bu ne kanka? Çok zor bununla oynamak. Baksana kirpi gibi bir şey. Küçücük bir şey bir de ya. Angurus'a bak. Minyatür. Bu kadar da küçük yapmalarına gerek yokmuş ya. Bu kadar da küçük değil de Anguirus ya. Anguirus abi. Angurus'u da severim ya. Kirpi herif. Ama çok zor abi. Seninle oynamak çok zor ya. Baksana canı gıdım gitmedi jeneratörün ya. Çok zor kanka. Hakkını da vereceğim yani ama yani. Yani işte zor. Gülü seven dikenine de katlanır yani. Angurus'u seven dikenine katlanır. Diken de var sırtındaki. Diken ne oluyor onda? Diken mi oluyor? Kirpilerin sırtındakilere ne deniyor? Diken mi deniyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. 2 metre büyüdük tamam. Bu bina zaten yıkması çok uzun sürüyor. Angurus'u yıkması nasıl sürecek düşün. Ha tamam yıktık. Sesim bir gitti benim. Niye öyle oldu? Oğlum dur. GF 230 gemisine saldırıyoruz.
確認。何か来ます。
Of, geminin üstüne konduk, öyle indirdiler işte. ETA in 60 seconds. Yemişim lan ETA'ni. İndiririm lan ETA'ni.
ジェネレーター、出力低下。
Daire de basayım mı? Tak tak. Allah hiçbir şey olmadı. Yalnız bizim 4 metrede biraz hayal oldu. Şu an 3 metredeyiz. Yani biraz gerçekçi olsaymışız keşke. 5 metre 4 metre anca olur 3 metre işte. Ya Anguirus valla bak sen de oynamak çok. Hakikaten en kötü kaju bak. Oyundaki en kötü kaju. Anguirus. Çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. En kötüsü. Hakikaten en kötüsü ya. En kötüsü. Biz başka bir şeye kötü dedik mi daha önce acaba? Yani dediysek lafımı çok rahat bir şekilde geri almak istiyorum. Hani baksana adamla şuradan karşı taraftaki jeneratöre gitmemiz ne kadar sürecek? 60 saniyede bir jeneratör indirdik lan. 60 saniyede bir jeneratör indiremedik. 50 metre Batrası getirdi oyun ya. O kadar hani üzüldü ki oyun. 50 metre getir dedi ya. 50 metre olsun ya dedi. Hani bu adam Anguirus'la oynuyor. 50 metrelik Batra'yı da anca savaşır dedi yani. Baksana ya ben gidiyorum ya. <laughs> Ya sen indirsene Batra ya. Jeneratörü sen indirsene bir yardım et ya. Lavuğa bak ya bir de şey basıyor. Ha, aynen sikerler işte. Ben gidersem sen de gidersin. Ya kanka şu jeneratörü indirek hadi Batra. Yardım et.
Ne arkada bekliyor bir de yavşak ya. <laughs> Allah'ım. Gelmiyor ya. Tam tam şerefsiz abi. Batra tam şerefsiz. Bak bak arkadan kıstırıyor. Tam tam yavşaksın sen ha. Saldır lan jeneratöre.
ジェネレーターはすべて破壊されました。
Ya tamam ya. Tamam bak Batra kitleme. Adam ol Batra. Bu Anguirus da niye ayağa kalkıyor hasar yiyince? Baksana ayağa kalkıyor. Yavşak. Göbeğini açma. Savunmasız kalırsın. Of yalnız Batra'yı iyi püskürttüm. Şurada bir daireye bassak. Zar zor vurduk da. Neyse hiç yoktan yani. Ne oluyor oğlum? Tı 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 tı. 3,5 metre büyüdük. Ya 3,5 metre şükredeceğiz ya bence yani biraz. Normalde ilk seviyeden biz normalde hard'ı seçersen ilk seviyeden şey Allah dur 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 dur.
バトラー、生体反応。
Tamam. Orada can gitmeye başladı, ben bir tırstım. Bak bağıracak. Aa, bağırmadı. Tamam lan ben seni indiririm o zaman. İndirdim lan ben seni. İndirdim ben seni. İndirdim ben seni. Ben seni indirdim. Ulan sen beni indirme de. Yavşak. Yavşak. Allah ille bunu yapacağım. İlle garantici oynatacaksın bana yani. İlle garantici oynayalım. Al. Böyle indirirler işte. Böyle onurlu bir şekilde de ölmezsin. Ben sana orada şerefli bir ölüm verecektim. Burada aşağı inip saldırdım. <laughs> Oğlum çok sert vurdum. Suyu masa... Lan 5 dakikada bitirmişiz bölümü. Anguirus var ya. Oğlum seninle oynaması var ya o kadar zor ki var ya. Çilesin ya. Full çilesin ben. Yeter abi, bu Anguirus bölümünü kısa tutacağım. Bu Anguirus'la oynaması ne zormuş ya. Hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.